Zihinsel beslenmek, bedeninin ihtiyacından fazla miktarda ve ihtiyacı olmayan besinlerle beslenmek demektir. Zihinsel beslenmek madde bağımlılığıdır. Zihni susturmak için madde tüketirsin. Alkol, uyuşturucu, yiyecek ve içecekleri zihnini susturmak için tüketir ve bu yüzden fazla miktarda beslenip sürekli atıştırırsın. Zihnin asla susmaz. Aktif bir enerjidir ve devinimi yüksek enerjilerden oluşur. Değişkendir. Duruma göre çok hızlı değişebilir. Zihnin bayram, davet, şifa, sünnet, sağlık, hatır, adet, can sıkıntısı, eğlence gibi bahanelerle bedenine sormadan mideyi tıka basa doldurur. Zihinsel beslenmeye örnek vermek gerekirse, otele her şey dahil sistemi diyerek ödenen paradan çok fazla yenilmesi. Günde mutlaka üç öğün beslenmeye şartlanmak. Misafirlikte karşı tarafın ısrarı ve kırılmasın diye yenilmesi. Restoranın yemek sonrası meyve ikramını bedava olduğu için yemek. Sofrada kalan yiyecekleri çöpe gitmesin günahtır diye yemek. Eşim ya da annem yapmış ona ayıp olmasın diye yemek. Sinemadayız, patlamış mısır ve kola yenilmelidir davranışı. Bayramda baklava yenir, şeker yenilmezse bayramın tadı olmaz davranışı. Doğum gününde yaş pasta yenilmelidir davranışı. Yılbaşında hindi ile birlikte mutlaka içki içmek. Bara gidildiğinde mutlaka içki içmek. Zihinde sürekli bir sonraki yemeği düşünmeye harcadığı enerjiyi başka bir konuya harcarsan daha verimli, renkli ve başarılı bir hayat süreceksin. Yemeği düşünmek için enerji harcamana gerek yok ki. Sürekli bir sonraki tuvaleti nasıl yapacağını mı düşünüyorsun? Tuvaletin gelince gidip yaparsın. Bedenini beslenmeye ihtiyacı olduğu an besle. Bunun için neden kafanı meşgul ediyorsun ki?